En çok önemsediğimiz şey yemeğe odaklanmak oldu. Çünkü Çünkü Stig patatesi, sosu ve yağlı yemekleri seviyor.
Og fed mad.
Ne kadar yağlı o kadar iyi.
Men øh,
Fakat kaburga kızartmasında gözü kalıyor.
han er en ribbensteg.
Ama biz daha sağlıklı beslenmeye başladık.
Sundt.
İlaçlardan dolayı mı bilmiyorum ama koah grubundaki erkeklerin göbeklerinin ortaya çıkma eğilimi var.
Men mænd
Ve biz bununla zamanında çok mücadele ettik.
lige en tendens til at få lidt mave og, og sådan noget, og det, det
Kortikosteroid kullanmaya başladığı zaman tam göbeğine oturdu ve her zaman da öyle oluyor.
Satte sig jo helt
Yatağa yattığı zaman mide akciğerlere baskı yapıyor ve ciğerlerdeki küçük miktardaki havanın dışarı çıkması için zorluyor.
på lungerne. Og det
Bu yüzden yemekleri mümkün olduğunca sağlıklı ve yağsız yapıyorum ki kilo alıp akciğerlere baskı yapmasın.
maden så fedtfattig og så sund som muligt, så han ikke tog på for at trykke på lungerne.
Yani normal insanlar ağızlarında yemek varken nefes alıp verebiliyorlar. Ben bunu yapamıyorum. Ben zorlanıyorum. Bir lokma yiyip hemen yemek yerken nefesimi tutmam gerekiyor. Zor bir durum ama her zaman dengede tutmalısınız. Yemek yemek zorundasınız. Aksi takdirde ölürsünüz. Yemeniz gerekiyor. Ama küçük lokmalar halinde, hızlı bir şekilde çünkü nefes alamıyorsunuz. Yağ kullanamıyorsunuz. Beyaz veya çavdar ekmeğin üzerine ne tereyağı ne de başka bir şey sürüyorsunuz. Ekmeğin üzerine yağsız şeyler koyuyorum ve az yağlı peynir kullanıyorum. Salatayı çok tüketiyoruz ve daha önce yapmadığımız çok eğlenceli yemek çeşitleri yapıyoruz. Yani biz aslında gerçekten çok sağlıklı yaşıyoruz. Biz yeme alışkanlıklarımızı tamamen değiştirdik.
Madvaneerne og er,
Ve Stig'e göre onun bile hoşuna gidiyor.
han synes, det
Yemeklerin tadı hoşuna gidiyor.
hyggeligt at stå og
Sebzeleri gelip ayıklamada ve diğer şeylerde yardımcı olmak hoşuna gidiyor. Biz artık şeker yemeyi de bıraktık. Önceden sadece Hanne ve benim için cumartesi günü için şeker alırdık. Ve bu yüzden cumartesi şekerlerine bir servet harcayıp tıka basa doyana kadar yerdik. Bugün her birimiz sadece on adet alıp eve götürüyoruz. Ve biz oturup keyifle on adet tüketiyoruz, dahası yok. Anladım ki böyle yapmakla iki kat keyif alıyorsunuz. Mideniz bulanana kadar değil de tadına vara vara on adet şekeri tüketiyorsunuz. Sağlıklı beslenmeniz gerekiyor. Egzersiz yapmalısınız. Mutlu bir zihne sahip olmalısınız. Bu sahip olduğumuz en iyi doktordur.